Merhabalar. Şeker hastalığı cinselliği öldürür mü? Şöyle açıklayabiliriz. Yaşa bağlı olarak yirmi yaşla otuz yaş cinsellikte bir değildir. otuz ile kırk bir değildir. Gittikçe bir düşüş olur. elli yaşına geldiğinde aynı şekilde kırk ile aynı olmaz. Bu standart herkesteki bir düşüştür. E işte cinsellik sayısı bir seferinde bir akşamda üç dört kez yapabilirken bu gittikçe azalır veya sertlik kalitesi azalır. Fakat bunu hızlandıran başka faktörler vardır. Bunlardan en önemlisi de şeker hastalığıdır. Eğer şeker hastalığınız varsa ve bir de kontrolsüzse bu kötüye gidiş resmen arabanın şarampolden aşağı gitmesi gibidir. Çok hızlı kötüye gider. Eğer siz şeker ilaçlarınızı almazsanız ve her şeyi yiyip içerseniz çok kısa sürede e, cinsellik kalitesini gittikçe kaybedersiniz. O zaman şeker hastalarının ne yapması gerekir? Mutlaka şeker ilaçlarını düzenli kullanması gerekir. Diyetine dikkat etmesi gerekir. Kilo kontrolü yapması gerekir. İlaveten eğer kas kitlesini artırırsa buna bağlı olarak da sertlik kalitesini koruyabilir. Bunun haricinde eğer bunlarla toparlayamıyorsa o zaman bir üroloji doktoruna gider. Bunun haricinde sertleşme kalitesini artıran diğer tedavilerden faydalanabilir. Bunlar işte ağızdan alınan ilaçlar olabilir, şok tedavisi olabilir, P R P, kök hücre tedavisi olabilir. Bunlarla da olmuyorsa son seçenekte penis protezi ile şeker hastası da olsa cinselliği her yaşta sağlanabilir.